Gençlik ne yapıyorsunuz ya? Ne haber? <laughs> Nargileyi kurmuşsunuz. Arkadaşlar şu an çarşamba günündeyiz. Arkadaşlar işbaşı bitti. Burada takılıyoruz. Terasımızda, dükkanın terasında. <laughs> Evet.
Sinemaya kapattırdım.
<laughs> Arkadaşlar burası hukka.
Selam arkadaşlar.
Namı değer dayı.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Was geht ab arkadaşlar, Almanya'da bir Gurbetçi kanalına hoş geldiniz yeniden. Ve bu videoda sizin için bir haftalık hayatımı çektim. Bir haftada ne yaptım, ne ettim, ne kadar harcadım, arkadaşlarımla ne yaptım okulda falan. Ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız ve daha fazlasını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve bizi Instagram'dan da abone edebilirsiniz. Ve fazla da konuşmak istemiyorum. Videoda görüşürüz. Was geht ab arkadaşlar? Ve şu an pazartesi ve ben acayip okula geç kaldım. Birazdan derste görüşmek üzere. Çabuk girmem lazım. Arkadaşlar şu an moladayım ve burada park etmek parayla ve yeni park kağıdı çekeceğiz. Şimdi göstereyim size. Şöyle yarım saat almamız lazım ya da bir saat. 1 euroluk alalım. Saat şu an 10.30. 1,5 saati 1 euro. Attık paramızı. Kağıdımız çıktı. Direkt arabamıza gidip koyalım, ceza yemeyelim.
Şuraya koyuyoruz böyle. Kontrol edenler görsün diye. Arkadaşlar dersten çıktım. Ve şu an yani pek bir planım yok aslında. Ne yapacağız? Bakalım. Bugün pazartesi dediğim gibi. Bugün özel bir şey olursa tabii ki çekiyor olacağım. Evet arkadaşlar, okuldan eve giderken benzincide bir durdum. Bir sigara almamız lazım. Bir tane de Red Bull alalım diyorum. Aynen, benzincide de birkaç fiyat yakalamaya çalışacağım sizin için. Benzin fiyatlarını da belki çekeriz birazdan. Öyle yani. Nein, Dankeschön. Tschüss. Aldık arkadaşlar. 2.89 Red Bull'un fiyatı. Fantı içinde, Fant'la beraber 2.89 ve bir dakika şöyle arabanın üstüne koyayım da daha rahat anlatayım. 2.89 Red Bull, 8 Euro'ya da Marlboro'ya verdik. Biliyorsunuz benim videomu görmediyseniz alkol ve sigara fiyatlarında daha büyük paketleri var, değişik fiyatları var. Öyle şimdi eve doğru gidiyoruz. Daha pek bir plan yok. Arkadaşlarım da daha bir şey yazmadı. Daha çoğu işte zaten. Saat daha erken. Hava da yağmurlu arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Bakalım pazartesi gününde daha neler olacak. Bugün acayip geç kaldım okula arkadaşlar. O yüzden sabahtan sizi hoşlayamadım bu salı gününde. Yapacak bir şey yok. Şimdi okuldan çıktık. Birazdan yemek yiyeceğiz. Döner almayı düşünüyorum. Sizi yanımda götüreceğim tabii ki. Kaç para tutacak döner? Sonra eve geçeceğiz. Bakalım bugün arkadaşlarımla çıkabilecek miyim? Sanmıyorum. Öyle yani. Evet arkadaşlar, dönerciye geldik. Dönerimi sipariş ettim. Ekmek arası almadım ben. Döner tabak aldım arkadaşlar. Yani pilavlı, salatalı döner var. Üstüne de soslar geliyor. Göstereceğim size birazdan. Fiyatı da tam 10 euro.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabaya geldim ve dönerim burada. Burada dana etimiz var. Dana döneri. Et döner yani. Pilavımız var ve bunun altında da salatamız var etin altında. Güzel gözükmeyebilir. Ama bu soslarla falan gerçekten tadı çok güzel. Yani benim çok hoşuma gidiyor. Burada Almanya'da herkes böyle yer. Evet arkadaşlar, eve geldik. Duşumu aldım. Şimdi Ferhat'ı bekleyeceğiz. Çünkü Ferhat'ın arabasının motor lambası yanmış. Biliyorsunuz ben de bu iş, yani yok siz bilmiyorsunuz doğruca, ben bu iş üzerine okuyorum, bu iş üzerine çalışıyorum. Yani araba tamircisiyim, motor mekanik üstüne. Onun arabasını okuyacağız. Bununla telefondan okuyabiliyoruz. Evet, Ferhat'ın arabasını okuduk arkadaşlar. Oksijen sensörü bozukmuş. Onun yenisini sipariş etmesi lazım. Ve şu an beni Mert'e atacak. Ne haber Ferhat'cığım?
İyiyim canım benim, sen nasılsın?
Eyvallah. Biliyorsun haftalık vlog çekiyorum artık.
<laughs> Bari önceden çekseydin.
Böyle haftada gitti değil mi?
Jetzt ist weg. Mal gucken. Mhm.
Hatayı sildik arkadaşlar. Hata gitti ama geri gelecektir motor lambası. Ferhat'cığım görüşürüz.
Hadi görüşürüz kardeşler.
Hadi gaza bas da duyalım. Gerçi dizelde bir şey duyamayız ki. <laughs> Evet, Mert'e geldik. Gençlik ne yapıyorsunuz ya?
Neyse.
Ha?
Machst du Vlog, Alter?
Bruder.
Nein.
Bir haftalık vlog yapıyorum.
Mach mal Tür zu lan.
Ne haber?
Mach bei mir Untertitel.
<laughs> Nargileyi kurmuşsunuz. Ay, Was geht ab? Evet arkadaşlar, şu an çarşamba günündeyiz. Ve dondurma almamız lazım. İş yerinden de herkes istedi. Bakalım dondurma bölümüne gidiyoruz. Dondurmalar kaç para? Göreceğiz.
Arkadaşlar arabaya geri geldik. Ve gördüğünüz gibi bütün dondurmalarımızın hepsi burada. Hepsine şimdi gösterdiğim gibi 14 euro 3 cent para verdik. 20 verdik, 5.97 geri aldık. Bence iyi bir fiyat. Yani bunlar şimdi orijinal Magnum falan değil ama hemen hemen aynısı. Ve şu an şimdi iş yerine geri döneceğim. Arkadaşlar kendi işimden çıktım. Ve şu an ikinci işime gidiyorum. Yedek iş yani, ekstradan harçlık kazanmak için. Bir daha söyle.
Almanya'da araba anahtarı kaybettim.
Evet. Arkadaşlar bu Merdan.
Koyumda yer kaldı.
Oğlum bu benim vloguma gelecek.
Vermezsin, Halil gidersin.
Aynen öyle. Boş ver. Arkadaşlar bizim ikinci işim de bu. Milletin siparişlerini, yemeklerini eve götürüyoruz. Bu benim patronum Cansu. Selam ver. Chicken Hut burası. Önümüzdeki günlerde burayı kıyaslayacağım KFC ile.
Halil ne zamandır
Lütfen kıyaslamamız süper olacak ama.
Aynen. Ne diyorsun? Merdancığım, millete ne demek istersin?
Kamera.
<laughs>
Almanya'da ehliyet öğrenmesi.
Arkadaşlar işbaşı bitti. Saat şu an 10'u 10 geçiyor.
Ich rauchen, ja.
20 geçiyor.
Metin getir rakıyı.
<laughs> Burada takılıyoruz. Terasımızda, dükkanın terasında. Burası da tramvay istasyonu.
Ehliyetimi öğreniyorum.
Soran olmadı Cansu. <laughs> Burası bizim mekan böyle işte, terasımız. Almanya'dan izleyenlere reklam olsun. Chicken Hut'a gelin arkadaşlar. Helal yemeklerimiz var burada. Aynen Denizciğim. Deniz'in bir fikri vardı arkadaşlar. Kim daha hızlı mesela döner bitirecek. Parasına oynayacağız. Ne dersin Deniz? Kaybeden hesabı öder.
Senin dediğin gibi olsun Halil'cim ya.
Ama sen yenersin lan. Sen tam bir hayvansın.
Estağfurullah, sen yedi köyü bile bitirirsin lan. Hör auf, Alter, du musst schon ganz zu rappen lan. <laughs>
<laughs>
Behindert.
Was geht ab arkadaşlar? Şu an cuma akşamı ve sinemaya gidiyoruz arkadaşlarımla. Ben biraz geç kaldım işten çıktığım için. Onlar beni şu an burada bekliyor. Ve onların yanına gidiyorum. Evet.
Sinemaya kapattırdım.
<laughs> Gençler, kaç ödediniz biletleri?
Valla 16 euro. Kişi başı 16 euro.
Kişi başı 16 euro. Bu patlamış mısıra ne kadar verdiniz? 3 tane içecekle.
23 euro hepsi. Bir de milkshake de var.
Yani aşağı yukarı 55 kağıt ödedik.
Aynen.
Evet, duydunuz arkadaşlar. Şimdi filme giriyoruz.
Ne filme bakıyoruz Halil?
Doctor Strange'e gidiyor.
Multiverse of Madness.
Buradan ara belki bir şeyler içmeye gideriz dediğim gibi. Evet arkadaşlar, şimdi Bochum'un, bizim oturduğumuz şehrin Bermuda'sına gidiyoruz. Bermuda Dreieck. Arkadaşlar, burası Hukka. Saat 2 olduğu için gerçekten yer boşalmış. Yani çok tam da boş sayılmaz, dolu her yer. Burası dönerci gene. Palace, şişa, şişa diyorum, nargile kafesi. Burası dolu, gördüğünüz gibi millet oturuyor. Burası da nargile kafesi arkadaşlar. Kles, Oksu, nargile kafesi hepsi yan yana. Evet arkadaşlar, şimdi Emre'yi bekliyorum. Beni almaya gelecek, beraber spora gideceğiz. Spor salonuna. Aynen, orada da birkaç bir şeyler çekerim. Size buradaki spor salonları nasıl gözüküyor diye görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an spordayız. Oy. Bayağı yorucu bir gün. Ama sporumuz daha bitmedi. Bugün sırt çalıştırıyoruz ve ön kas. Bakalım bugün daha ne yapacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kardeşimle bugün AVM'ye geldik. Bir şeyler yiyeceğiz, biraz gezeceğiz. Ve belki burada yeni bir video çekerim. Daha emin değilim. Bir fikir üretmeye çalışıyorum şu an.
Evet arkadaşlar, döner tabağı aldık. Salatamız var, patates kızartmamız var. Dönerimiz var burada. Değişik soslarla kolamız var. İki tane. Kardeşim de aynısından aldı. Hepsine 23 euro para verdik. Yani çok değil ama dışarıda daha ucuz. AVM şu pahalı burası. Buraya göre çok para verdik. Allah. Alles gut. Aynen, şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra biraz gezeceğiz. Sonra video çekmemiz lazım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi telefoncu dükkana geldik. Murat abimizin dükkanı. Esad abim burada.
Selam arkadaşlar.
Namı değer dayı.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Esad abi, Almanya'daki yaşam nasıl Esad abi? Söyle bir şeyler.
<laughs> Almanya yaşam nasıl biliyor musun?
Heh.
Sabahın 3'ünde kalkıyorsun. 4'te pazara varıyorsun. Tamam mı? Cumartesi günleri bu saatlerde gelirsin. Pazar günleri sabah 3'te 3.30'da çıkarsın. Akşam 6 mı olur, 7 mi olur? Ona göre.
Yani orada da burada da gammayı yiyoruz biz de.
Her tarafta gama yedik.
Aynen.
Baksana bugün. Gamayı direkt boruyu yedik yani.
Bugün işler çok kötüydü pazarda arkadaşlar.
Maalesef. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Pazarda olsun, dükkanda aynı. Bugün dükkanda da iş yoktu.
Doğru, bugün Murat abi dedi dükkan da kötüydü dedi.
Ya şükürler olsun yani halimize. Aç değiliz, açıkta değiliz arkadaşlar. Keyfinize bakın ya.
Peki burada karşı cinsler nasıl Esad abi?
Karşı cins derken?
Kadınlar yani. Türk kadınları mı daha iyi, Alman kadınları mı daha iyi? Sen ne dersin?
Ya şimdi Türklerle Almanların arasındaki tabii ki fark var ya. Tabii ki Türkler, Türk kadınları iyi. Şimdi şöyle iyi. Kültür farkı var Almanlarla aramızda.
Tabii canım, orası öyle. Adam gidip mesela en iyi arkadaşın karısına bile şey yapabiliyor burada Almanlar.
Evet, doğru.
Bizde öyle bir şey yok.
Bizde kesinlikle öyle bir şey olamaz zaten. O yüzden ne olursa olsun Türk olsun.
Aynen öyle. Esat dayımı duydunuz arkadaşlar. Esat dayı burada namı değer. Herkes saygıyla saygılar Esat abi burada.
Herkese saygılar arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız var, abone olmayı unutmayın ya. Yorum yapın, kurbanın olayım ya.
Esat abimin hatırına abone olun arkadaşlar.
Vallahi ya. Şu arkadaşı şöyle bir sayfamız yavaş yavaş yükseliyor. Şu arkadaşa biraz destek verelim ya.
Aramızdan bir zengin çıksın be arkadaşlar.
Vallahi hakikat şimdi beni abone etsene sen kendine bir ya.
Edeyim Esat abi.
Bak ben abone olmasını da bilmiyorum. Hemen girip abone
Şuradan YouTube'a giriyorsun Esat abi.
oluyorum arkadaşlar. Zil sesini de açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, koskoca haftayı beraber devirdik. Umarım hoşunuza gitti. Eğer bu tarz vloglar, haftalık vloglar devam istiyorsanız eğer yorumlara yazın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Herkese buradan selamlar olsun. Almanya'daki bir gurbetçi.